Merhaba arkadaşlar. Ben Büşra. Şimdi Melih'in co-pilotluğunu yapacağım. Biliyorsunuz cumartesi günleri yayın açmıyoruz ama oyunumuz otomatik avdaydı. Şimdi neler düşmüş onu göstereceğiz <laughs> galiba. Neler düştüğünü mü gösterecektik?
Evet. Arkadaşlar merhaba. 163 adet artısız ork diş almışız. 200'ü artılı. Ve onun dışında yan droplarımız mevcut. Kain etkinliğine katıldık ve bir adet de altın kain elde ettik. Onun dışında düşen kitaplar ve kor görevini de yaptık. Ortalama 5.5-6 won sadece otomatik avdan. Kahin de şu an satmıyoruz. Normal bir piyasada 10 won 13 won arası değişiyor piyasası. Farmımız bu şekildeydi. Bugün farklı bir farm deneyeceğim. Sizinle de bunu paylaşacağım. Umarım güzel olur. Hadi videoya geçelim.
Evet. Şimdi pazar hesabımıza giriş yaptık. Biliyorsunuz Melih Afgan farmı yapıyordu. Stokta çok fazla beceri kitabı mevcuttu. Onları eritmeye devam ediyoruz. Pazarımızda totalde 13,5 won para gelmiş. Böyle böyle biriktirerek hesabımıza güzel eşyalar alacağız. Her şey çok güzel olacak. İzlemeye devam edin. Otomatik avdaki hasılatı kurduğum üstünlük sebebiyle sandık aldırmışım. Melih diyor yani, benim haberim yok bundan. Şimdi o parayı hiç edeceğiz gibi duruyor ama katlayabiliriz. Göreceğiz. Melih daha önce bu sandığı açmış bu arada. Hüsran olmuş. Şimdi onun intikamını alacağız. Muhtemelen alırız yani. Bu yayında ben varım. Başka şansı yok. Buraya totalde 3.3 won para harcamış. Umarım büyülü metal atar yolumuzu buluruz diyor ama büyülü metal de havalı bir şeye benziyor. Neyse, açmaya başlıyoruz şimdi.
Tıkla.
Ben açacakmışım. <laughs> Buna mı tıklayacağım?
Yani üç kere tıkla.
1,
Öyle değil. Öteki taraf, öteki tuşla. Aç bir daha.
2, 3.
Tamam, ötekine vur.
Alamadık mı?
Bir daha. Bir daha. Bir daha. Tamam, diğerlerini aç.
Hiçbir şey alamadık. <laughs> Bu oyun büyükmüş benden.
Bir kuşak çıktı. Kumar deneyebiliriz belki. Kuşağı deneyelim. Kuşağı deneyip geliyoruz hemen.
Şimdi az önce büyük konuştuk. Bu oyun benden büyük çıktı. Ben bir sinirlenmeye başladım. Kuşak deniyoruz. Bunu alırız gibi geliyor bana. Yoksa kan çıkacak.
Ya yine alamadık ya. Bu ne? Ben bu oyunu sevmedim. Yine 3.3 won harcayarak sandık aldık. Tekrar açıyorum ama bu sefer büyük konuşmayacağım. Kazandım mı? Allah kahretsin.
Birinci.
Ay.
Bir adet 10 emiş kuşak almışız. Şimdi bunu deneyelim. 4 adet de kötü ruh var. Ya en azından kuşak geçerse bir nebze de olsa, bize konuşamıyorum ama bir nebze de olsa <laughs> bir paketin parasının bir kısmını karşılar. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Bir de ben deneyeyim bakayım.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Belki benim şansım vardır. Umarım geçer de en azından ilk partın bir kısmını kurtarır. Evet, geçti.
<laughs> Sorun bende mi acaba?
13 emiş gelmiş. Cırt ama yapacak bir şey yok. En azından biraz olsa para getirisi oldu. Şimdi farma ve balığa devam edelim. Biraz takılalım. Otomatik avdaki yerimizi konuşalım.
Şimdi balık tutmaya geldik. Benim favorim, favori mekanım. Şey gibi böyle Eminönü'nde balıkçı dayılar olur ya. <laughs> Onlar gibi olduğunu hissediyorum burada olduğunda. 400 yemlik balık tutacakmışız. Umarım bir sürü yappi gelirmiş. Yappi de yengeçmiş. Bunu şu an öğreniyorum. Rast gelsin.
Evet arkadaşlar, balıklarımızı tuttuk. Bir yappi, bir palamut, bir kadife, zargana ve hamsi tutabildik. Çok iyi değildi. Olsun. 50-55 emlik bir balık tutmuş olduk. Devam edelim. Evet, şimdi tepe görevimizi aldık. Biliyorsunuz stoklarımızı erittik. Güzelce metin farmı atalım. Hem taşlarımızı stoklayalım, tekrardan dolduralım iyice. Hem de güzelce güzel BK'lar olursa ufak çaplı bir getiri olur. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, bir süre metin kestik. Sarı Bayrak 2. köy ve Mavi Bayrak 2. köyde. Kükreme, keskinlik, hava kılıcı, ruh vuruşu, keskinlik ve büyülü zırh beceri kitapları aldık. Diğerleri çok paradan beceri kitapları değildi. Onları yere attım. Biliyorsunuz ne kadar stoklarımızı eritsek bile hala yan hesaplarımız dolu. O yüzden değersiz beceri kitaplarını takas etmek yerine yere atmayı mantıklı bulmaya başladım son zamanlarda. Şimdi de örümcek zindanına gidelim. Kahin görevimizi bitirelim. Evet arkadaşlar, şimdi diyeceksiniz ki örümcek zindanında kahin niye gitti, kurbağaların orada tekrardan videoya başladı diye. Şundan bahsetmek istiyorum. Ben 35 seviyeyim. Herhangi bir eldiven takmıyorum. Üste giden eldivenim yok. Sadece site eldivenim var. Benim gibi 35 ve 60 seviyeye kadar olan arkadaşlar ETP görevi yapıp bir yandan da yanda ufak bir para kazanmak istiyorlarsa bu bölgeyi tercih edebilirler. Görüyorsunuz, tek eldivenle 5 dakikada düşen kasklara bakın. Buranın artısı ne? Burada zehirlemeli, kanamalı veya ateşli, elementli kasklar düşürebilirsiniz. Ayrıca bunun yanında kurbağa bacağı ve kurbağa dili gibi artı basmalar da düşürebilirsiniz. Yeri geldikçe çok pahalı olan itemlar bunlar. Bu kaskları da dilerseniz biriktirip artı basabilirsiniz veya elementleri bulduğunuz zaman satıp güzel paralar elde edebilirsiniz. Ya ben bunu daha çok enerji parçasında değerlendirmek istedim. Gördüğünüz gibi çok az, hemen 20-25 adet kadar kasktan hemen hemen 90 adet enerji parçası elde ettik. Bu şekilde enerji parçalarını kasıp para kazanabilirsiniz. Enerji parçalarının 200'lüsü 10 ile 12 M arası Marmara'da değişmekte. En azından hem ETP görevinizi yapıp hem de bir yandan ufak çaplı da olsa gelir elde edebilirsiniz. Şöyle izah edeyim. 5 adet 50 seviye savaşçı karakter olan tanıdıklarım var. Kimisi tabi Okçu Ninja'ya bırakmayı tercih ediyor. Kimisi de seri seri örümcek zindanında pelerin atarak ETP'sini kastığı hesapları var. Bu hesapları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Örnek veriyorum, 4 envanteri açık olsa ya da 2 envanter. 2 envanteri bir kere doldursanız atıyorum 200 tane enerji parçası elde edersiniz. Bunu günde 5 hesaba vurduğunuzda 1000 adet, yani 5 paket. Totalde 12 M'den satarsanız 60 M. Bu 10 günde 6 won, ayda ise 18 won, en kötü 15 won gibi para gelir olur sizin için ekstra. Yani hemen hemen Marmara piyasasına göre 4 adet antika yakuttan daha da değerli. Bu yüzden göstermek istedim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. YouTube'da bir arkadaşımızın tavsiyesi üzerine hesabımızı yavru örümcek dönüşüm küresi farmı için çöle getirdik. Üste giden eldiveni olmayan ve metin eldiveni olmayan sadece site eldiveni ve 2 adet 20 eşyalı item ile 16 veya 17 saat farmda kalan bir hesap ne kadar yavru dönüşüm küresi kasabilir ve aynı zamanda ne kadar artı basma düşer? Fiyatlarıyla birlikte Marmara sunucusuna göre sizinle tekrardan yeni bir videoda paylaşacağım bunu. Videolarımız artık 2 günde bir olacak. Daha uzun videolar atmayı düşünüyorum. Ama aynı şekilde her gece canlı yayındayız. Sadece cumartesi günleri canlı yayında olmuyoruz. Buraya kadar gelip videoyu izleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Videoyu beğenip like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Aynı şekilde Twitch'te de canlı yayındayız. Twitch'te de bizi takip edebilirsiniz. Aynı şekilde ismimiz Asfalt Baba 2A ile. Her şey için çok teşekkürler. İyi günler dilerim. Esenlikler.
Bu insanlar ne yapıyor burada?
Balık tutuyor.
Bunlar gerçek insan mı?